Merhaba gençler. Bugünkü konumuz karışımları ayırma teknikleri. Hadi başlayalım. Ayırma tekniklerimiz şöyle. Mıknatısla ayırma, tanecik boyutu farkıyla ayırma, erime noktası ve kaynama noktası farkıyla ayırma, yoğunluk farkıyla ayırma ve en son çözünürlük farkıyla ayırma. Şimdi bunları tek tek ele alacağız. Evet, mıknatısla ayırma ilk yöntemimiz. Mıknatısla ayrılabilen maddeleri hatırlıyorsunuz değil mi? Demir, kobalt, nikel gibi maddeleri mıknatısla çekebiliyoruz. İçinde bunların herhangi bir tanesinin olduğunu düşünelim. Mesela demir tozu, kum karışımını düşünün. Buna mıknatıs yaklaştırdığınız zaman ne olacaktır? Demir tozu mıknatısa yapışacak ve dolayısıyla içindeki kum karışımından ayrılmış olacaktır. İkinci yöntemimiz tanecik boyutu farkıyla ayırma. Burada tanecikleri birbirinden farklı olan katı karışımlarını birbirinden ayırmaya çalışacağız. Dört tane ana alt başlığımız var. Ana başlığımız değil, alt başlığımız var. Bunlar ayıklama, eleme, süzme ve diyaliz yöntemlerimiz. Bunları şimdi tek tek göreceğiz. Birinci yöntemimiz ayıklama yöntemi. Ee, şekilde gördüğünüz gibi fotoğrafta bayanlar ne yapıyorlar? Önlerinde pirinç var. Pirincin içerisindeki taşları ayıklıyorlar. Hani hepimizin evimizde, günlük hayatımızda yaptığımız gibi bildiğiniz e, basit bir ayıklama yöntemidir. Eleme yönteminde ise yine katı karışımımız var. Tanecik boyutları birbirinden farklı olacak. Elediğimiz zaman mesela e, buğday ve unu düşünelim. Elediğimiz zaman ne olacaktır? Un tanecik boyutu küçük olduğu için aşağıdaki kapta toplanacak. Buğdayın tanecik boyutu büyük olduğu için eleğin içerisinde kalacaktır. Buna da eleme yöntemi diyoruz. Evet, üçüncü yöntemimiz süzme yöntemimiz. Bu yöntemimizde yine e, katı karışımlarımızı ayırmaya çalışıyoruz. Bunlar sadece katı değil, katı sıvı ya da katı gaz karışımlarını ayırmada bir filtre yardımıyla e, yaptığımız işlemleri diyoruz. Birinci örneğimize bakarsanız eğer, çayı süzgeçten geçiriyoruz. Katı kısmı süzgeçte kalıyor, sıvı kısmı aşağıda birikiyor. İkinci örneğimizde hepiniz evinizde yapıyorsunuzdur. Makarna en basit yemek biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Süzüyoruz. Suyundan makarnayı ayırıyoruz. Bu da bir süzme yöntemi. Diğerinde e, laboratuvarlarda kullandığımız hunimiz ve süzgeç kağıdımız var. Yine bir e, karışımımız var. Karışımı döktüğümüz zaman heterojen bir karışım. Ne yapıyor? Katı partiküller süzgeç kağıdında kalıyor. Sıvı kısmı ise aşağıdaki kapta, beherde birikiyor. Bu yöntemlerin hepsi de süzme yöntemidir.
Evet, diyaliz yöntemini de biliyorsunuz. Ee, böbrek hastası olan, yakın olanlar daha iyi bilirler. Böbrek hastalarının vücudundaki kirli kanı temizleyemedikleri için ihtiyaç duydukları bir e, makine vardır. Bu makineye bağlanırlar. Kirli kan yerine e, temiz kanın geri gelmesi sağlanır. Diyaliz yöntemini kullandığımız noktalar katı sıvı kolloidal karışımlarda kullanıyoruz. Yani sorularda karşınıza geldiğinde yarı geçirgen zar diyorsa, kolloid bir yapı diyorsa, membran zar diyorsa bu tarz tanımlamalarda aklınıza ilk gelecek şey diyalizle ayırma olacaktır. E, kirli kanın temiz kana çevrilmesi olarak da düşünebilirsiniz. Kaynama noktası farkıyla ayırmaya gelince. Birincisi basit damıtma diyoruz. Diğer adıyla destilasyon. Basit damıtmada ne yaparız? Elimizde tuz ve su karışımı var. Beherin içerisine koyuyorsunuz. Bakın damıtma düzeneğimiz ekranınıza gelmiştir. Tuz ve su karışımımız var. Isıttığımız zaman buharlaşacak olan su geri soğutucu dediğimiz şuradaki borunun içerisinde ne yapacak? Tekrar soğuyacak. Soğuduğu zaman sıvı olarak molekülleri kabımızda e, elde edeceğiz. Damıtma ürünü diyeceğiz biz buna. E, Erlenmeyer'in içerisinde elde edeceğiz. Sıvımız e, toplama kabında birikti. Katımız yani tuzumuz ilk beherdeki yerinde duruyor. Şimdi ayrımsal damıtmayla damıtmayı birbirine karıştırmamanız için tekrar etmek istiyorum. Damıtmada sadece tuz ve su karışımımız vardı. Yani katı sıvı homojen karışım. Ayrımsal damıtmada ise elimizde en az iki tane sıvımız olacak. Bu sıvıların birbiri içinde çözünmesi gerekiyor ve kaynama noktalarının birbirinden bayağı bir farklı olması gerekiyor. Kaynama noktaları arasındaki fark ne kadar fazla olursa o kadar güzel bir damıtma işlemimiz gerçekleşir. Şimdi elimizdeki örnekte etil alkol ve suyumuz var. Kabımızın içerisine koyduk, ısıtıyoruz. Etil alkol otuz dört derecede kaynamaya başlayacaktır. İlk önce o kaynayacak. Kaynama sırasında sıcaklık değişmez, bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Ee, Alkolümüz buharlaşıyor. Yine geri soğutucuya geldiği zaman o soğuk olan bölümde tekrar yoğunlaşıyor. Yoğunlaşan alkolü biz toplama kabımızda elde ediyoruz. Bu ilk elde ettiğimiz sıvıya destilat diyoruz arkadaşlar. Suyumuz nerede peki? Suyumuz ilk koyduğumuz kabın içerisinde. Yani ikisini birbirinden ayırmış olduk. Tekrar ediyorum o zaman. Ayrımsal damıtma için sıvı sıvı homojen karışım olacak. Kaynama noktaları birbirinden oldukça farklı olacak. Çözünürlük farkıyla ayırma yönteminde birincisi özütleme dediğimiz yöntem, yani diğer adıyla ekstraksiyon. Burada özünü çıkarmak olarak düşünebilirsiniz. Mesela Çayı, poşet çayı bardağın içerisine koydunuz, suyunu eklediniz. Bir süre sonra ne olacaktır? Çay özünü verecektir. Mesela salamura peynirlerde çok tuzlu olurlar biliyorsunuz, dayanıklı da olabilmesi için. Suyun içerisine koymanız gerekir. Bir süre beklemeniz gerekir ki tuzunu suya bıraksın diye. Aynı şekilde zeytinyağı oluşumunu, zeytinyağı yaparlarken de e, zeytinlerden elde edilir. Zeytinin özü çıkarılır gibi düşünebilirsiniz. Şeker pancarından şeker elde ederken aynı şekilde bitkilerden e, esans yapılırken, parfüm yapılırken ya da ilaçlar yapılırken yine ekstraksiyon yani özütleme kullanılır. Kristallendirme yönteminde ise tuzlu suyu düşünelim. Nasıl ayırıyorduk tuzlu suyu birbirinden? Mesela ısıttınız, suyu buharlaştı, tuz elinizde kaldı diyorsunuz. İşte o elinizde kalan tuza biz kristallenme diyoruz. Yani sıvısı buharlaşıp gidiyor, elimizde kalan katı kristal kısmı oluyor. Tuz ya da şeker gibi maddeler için geçerlidir. Ayrımsal kristallendirmede ise iki tane katı söz konusu. Bakın kristallendirmede bir katı bir sıvı vardı. Tuzlu su örneğini vermiştim. Ayrımsal kristallendirmede iki tane katınız olacak. Tuz ve şeker gibi düşünün. Bu iki katı da aynı suyun içerisinde, aynı çözücünün içerisinde pardon, çözülmesi gerekiyor. Tuz ve şekeri suya attığımızı düşünelim. Ne olacak? İkisi de çözünür. Isıttığınız zaman bir tanesi hızla çözünürken diğeri yavaşça çözünecektir. Dolayısıyla aniden soğuttuğunuz zaman hızla çözünen hızla çökecek ve ortamdan şekilde gördüğünüz gibi katı olarak elde edilecek. Geride kalan yine katı sıvı karışımından sıvıyı buharlaştırdığınız zaman katısı otomatikman kristallenmiş olacaktır. Gelelim yoğunluk farkıyla ayırmaya. Birincisi ayırma hunisi. Hepinizin bildiği e, zeytinyağı ve su karışımının örneğidir bu. Zeytinyağı ve su iki tane sıvı. Birbiri içerisinde çözünmeyecekler. Yani kuralımız ne? Sıvı sıvı heterojen karışım olacak. Bunları bir süre beklediğiniz zaman zeytinyağının yüzeyde biriktiğini, öz kütlesi küçük olduğu için suyun da e, dipte aşağıda biriktiğini göreceksiniz. Musluğu açtığınız zaman toplama kabında ilk önce suyu elde edersiniz. Zeytinyağı ise yukarıda kalacaktır. Yoğunluk farkıyla ayırmış oluyoruz. Evet, yüzdürme yöntemimiz de yine yoğunluk farkıyla ayırma konularından bir tanesi. Flotasyon da deniliyor. Şekildeki e, kısım birazcık karışık olmuş size. Ben daha basit bir şekilde anlatayım. Elimizde talaş, kum karışımı olsun. Bunu ilk önce suyun içine atalım. Ne olacaktır? Talaşın öz kütlesi küçük olduğu için yüzeyde kalacak. Kumun öz kütlesi büyük olduğu için dibe çökmeyecek mi? Çökecek. Peki ben yüzeyde kalan talaşı nasıl alabilirim? Elimle alabilirim, bir kaşıkla alabilirim, bir kepçeyle alabilirim, süzgeçle alabilirim.
Onu ayırdıktan sonra geride ne kaldı? Kum ve su. Suyunu buharlaştırırım, kumu elde ederim. Ya da beklerim, iyice suyu berraklaştıktan sonra yavaş yavaş suyunu dökerim. Buna da aslında biz aktarma yöntemi diyoruz. Yani e, suyu sıvısını katısından bulandırmadan ayırma işlemine aktarma, diğer adıyla dekantasyon denir. Bunu da arada geçmiş olalım. Santrifüjle ayırma. Santrifüjü neye benzetebiliriz biliyor musunuz? Çamaşır makinelerine. Hani çamaşır makinelerinin kurutma sistemi vardır ya, böyle hızlı döner. Sonra hatta kapağını açtığınız zaman belki görmüşsünüzdür, çamaşırlar kenara yapışmış vaziyettedir. İşte santrifüj tam da bu şekilde. Ee, ekranda gördüğünüz yuvarlak bir e, alet. İçerisine tüpler konuluyor. Mesela kan örneği alındığını düşünün. O tüpler yerleştiriliyor. Çok hızlı bir şekilde döndüğü zaman kanın içerisindeki parçacıklar tüpün dibine, kenarlarına birikiyor. Bu şekilde de analizini yapabiliyoruz. Son olarak savurmadan bahsedeceğim. E, bu aslında fen liseleri müfredatında diye gösterilmiş ama yine de kısaca bahsetmek istiyorum. Savurmayı örnekle açıklayalım. Mesela buğday e, ve samanı düşünün. E, şekildeki kadının olduğu gibi yüksek bir yere çıkıp boşluğa bıraktığınız zaman, tabii rüzgarın da esmesi gerekiyor. Rüzgarın etkisiyle ne olacaktır? Samanın öz kütlesi daha düşük olduğu için uçacaktır. Buğdayınki daha büyük olduğu için olduğu yere çökecektir. Dolayısıyla yine yoğunluk farkıyla ayırma işlemi yapmış oluyoruz. Evet gençler, ayırma e, tekniklerimiz bu kadar. Sorularda görüşmek üzere. Hoşça kalın.